Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Barbie'lerin şu an üzerinde gördüğünüz kazakları nasıl yapıldığını paylaşmak istiyoruz. Bunlar çocuk çorabından yapılmış, dikişsiz, çok kolay kazaklar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün Barbie'ye çocuk çorabından, hatta minik bebek çoraplarından tişörtler, kazaklar yapacağız. Şimdi özellikle dikişsiz yapmaya çalışacağız ki hepiniz çok rahat yapabilin. Şimdi küçük çorabımızı şöyle tutuyoruz. Lastik kısmı aşağıda. Artık birçoğunuz bunun nasıl yapıldığını biliyordur. Boğaz kısmını ve kol ağızlarını açacağız makasımızla. Ortadan şöyle küçük bir kesik açıyoruz. Daha sonra da şu kenarlardan kol ağızlarını açalım. Çok fazla büyük kesmiyoruz. Çünkü yün olduğu için esneyecektir. Daha sonra da tam şu topuk kısmından keseceğim. Kazağın boyunu belirleyeceğim. Ama ilk önce bir giydirmek istiyorum. Topuk kısmı çok belli değil aslında bebek çorabı olduğu için. İstersek şurası kalabilir. Çok rahatsız edici durmuyor. Eğer sizin çorabınız biraz daha büyükse topuk daha belirgindir. O yüzden isterseniz siz lastik kısmını kesip topuk kısmını atabilirsiniz. Ben bu şekilde kalabileceğini düşünüyorum. Beni pek rahatsız etmedi. Bu böyle birinci modelimiz olsun. Eğer çorabımızın boyu uzunsa bunu elbise olarak da kullanabiliriz. Yani Barbie'ye elbise yapmak çok basit aslında. Şimdi bir tane de şöyle bir çorabım var. Bundan da tam şu topuk kısmını bu sefer keseceğim. Şöyle düz bir şekilde keselim. Strapless bir kazak yapacağız. Ama bu kazak ekstra üzerinde bir boğazı olacak.
Şöyle keselim. Bunun kenarlarına oje sürebiliriz. Kaçmasın diye. Diğer tekinden lastik kısmını tekrar kesiyorum. Şu iki parçaya ihtiyacım olacak. Şimdi Barbie'nin üstünü bir çıkaralım. Şöyle kısa bir straptezimiz oldu. Ama bunun üstüne şu kenarları bir temizleyelim. Böyle kestim ve bunu başından geçiriyorum. Şöyle bir modelimiz oldu. İstersek burayı tutturabiliriz. Ve çorabımızın diğer tekiyle de bu sefer lastik kısmını üste tutuyorum. Şuradan kol ağızları açacağım. Şöyle katlıyorum. Var olan çorabın kendi lastiğini boğaz kısmı olarak kullanacağız. Şu alt kısmı da açıyorum. Şimdi bir giydirelim. Şimdi şöyle tam ortasından çok küçük bir kesik atıyorum. Ve buradan şöyle bağlıyorum. Kollarımızı da şöyle indiriyoruz. Böyle bir modelimiz oluştu. Belden bağlı, omuzları açık. Dilersek omuzlarını kapatabiliriz de. Arkası da bu şekilde. Umarım kazaklarımızı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Beğenmediyseniz de lütfen eleştirilerinizi bizimle paylaşın ki nerede yanlış yapıyoruz onu anlayalım. Yani bize dislike yapanlar, özellikle bir kişi, sana sesleniyorum. Canım, nerede hata yapıyorum? Neyi beğenmiyorsun? Bana söylersen eğer ben de kendimi düzeltmeye çalışayım. Diğer videolarımızı kaçırmayı istemiyorsanız beğenen arkadaşlar abone olmayı unutmayın.